Kocaeli'de Kocaeli Valimiz Mustafa Kemal'in vefatının yıl dönümünde bütün ilçelerin camilerinde Mevlid-i Şerif okutulacağı ve Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunacağını ifade etmişti. Bazı yani kayda değer olmayan meczuplar da onun bu düşüncesiyle ilgili karşı duruşlarını ifade etmiş. Bunlar toplumun içinde çok küçük azınlıklar. Dolayısıyla biz her 10 Kasım'da zaten atamızı rahmet ve minnetle alıyoruz ama Kocaeli Valisi'nin karşılaştığı muameleden rahatsız olarak Türkiye'nin her yerinde atamızın ruhuna Kur'an tilavetinde bulunulması ve Mevlid-i Şerif okutulması için teşkilatlarımızı bilgilendirdik. Burada bir siyasi amaç da söz konusu değildir. Önemli olan bir büyük adamın, bu memleketin bir büyük ve en büyük evlatlarından birinin yad edilmesi ve rahmetle anılmasıydı. Hatta bu işin siyasallaşmaması için de bir kısım meczupların sistemle ilişkilendirilmesinden bahisle Mustafa Kemal Atatürk için yapacağımız Kur'an tilavetinde Sayın Cumhurbaşkanı'nı da Hacı Bayram Camii'ne davet etmiştik. O elbette ki hem konumu itibariyle hem durumu itibariyle bu davete icabet etmedi. Ama Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik saldırılara karşı da bugün bir açıklamada bulunup tepkisini gösterdi ve Cumhuriyet'in kurucusuna sahip çıkılması gerektiğini altını çizerek işaret etti. Bu açıklama bizim açımızdan son derece kıymetlidir.